Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Bugün sizlerle beraber bugün parkta çim adam çim adam aldık. Çim adamları parkta açacağız ama nasıl açacağız? Kameraman bunları saklayacağız. Biz arkamıza döneceğiz ve bu bulan kişinin olacak, o bakım yapacak. Ama bir video içinde neyse.
Arkadaşlar biz bazı vloglarımızda zaten gösteririz size e, nasıl ne kadar büyüdüklerini.
Evet. Bu arada bu videomuzun yorumları kapalı olursa önceki videomuza yorumlarını yazmayı unutmayın. Evet. Şimdi o zaman e, sak, saklasın kameraman ve videomuza başlayalım. Hadi biz dönelim.
Ne yapacağız? Saklayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar şimdi sakladık, sakladık ayağı gidebiliriz.
Evet. Hadi bakalım. Ben ben hadi başlasın.
Aa gördüm. Allah. İçeriye koymamıştır ya.
Gel.
Ben buralara bakacağım.
Ağaçların içinde vardı bir şey.
Ama ne oldu?
Buralarda olma ihtimali var mı? Yok bence. Boşu boşuna biz iki saat burada gezdik arkadaşlar. Bunu fark ettiysen ki. Ha yokmuş tabii. Hiçbir yerde yok.
Nerede ya? Burada yok.
Nerede bu? Ya, nerede ya bu? Dur. Evet arkadaşlar bulmaya devam ediyorum. Nerede olabilir acaba? Hmm. Camdan kameraman şu tarafa doğru gitti gibi gözüm gözüktü. Camdan orada yansıma oldu birazcık ama sonra gitti. Bekir bulmasın diye. Ah kafam gitti.
Nerede olabilir acaba? Hmm, buralarda olabilir. Bakalım.
Evet arkadaşlar buldum bakın. Buldum. Bekir nerede bulacak bakalım.
O zaman biz açmaya geçelim bence bunları.
Evet.
Nerede açacağız? Evet.
Evet arkadaşlar açılıma geçiyoruz.
Evet.
Ben şu ben şurada buldum. Bekir de orada buldu.
Nasıl açtık? Açtık.
Tamam açtık.
Şu an.
Şimdi bunu şöyle yapalım. Ne diyormuş burada? İlk önce toprağa koyun. Toprağa.
Tamam, ben bunu çıkarttım.
Çıkmıyor bu. Toprak bu mu? Başka ne olabilir? Çıksana oğlum.
Ben çıkarttım ben.
Nasıl çıkıyor be?
Çıkarttım. İçinden bir tohumlar.
Sen nereden çıkardın?
Bunlar tohum mu?
Sen nereden çıkardın onu söylesene bana be.
Tohum değil mi bunlar?
Aa çıkardım be. İçinden tohum çıktı bakın.
Tamam. Toprağa mı koyacağız biz ilk önce?
İlk önce toprağa koyacağız bakın.
Tamam. Nasıl açacağız?
Ama dikkatli dur. Şuralarda bir yerlerde olması lazım. Genelde böyle açacağız değil mi?
Açamıyorum.
Ha, tam böyle cip. Ama çok dök döküldü üstüme.
Ben açamadım iyi.
Ben açtım. Yavaşça dökmem lazım bunu dikkatlice.
Aha ben de açtım.
Aç Anam.
Arkadaşlar korna seslerini duyuyorsanız özür dileriz.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın?
Döktüm.
Neden?
Ben ne yapıyorum?
Hepsini mi koyacağız?
Evet tabii ki.
Bir şey diyeceğim. Bunların peki nasıl ayarlıyorlar hepsini kabuğa toplamak için?
Evet.
Bilmiyorum arkadaşlar, ben şurada yapacağım şöyle.
Aynen dökülüyor buralar hep. Bunları temizleyeceğiz tabii ki.
Tamam. Ben daha şimdi. Ben benim ama az oldu bu.
Ben de koydum sayılır.
İçi az oldu bunun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Toplayalım.
Şimdi tohumların üstüne ekeceğiz. Ama ilk önce tabii ki de toplayalım buraları.
Poşetler de topla ya.
Böyle toplayalım.
Bu poşetin içine azıcık kalmış.
Ne yapıyorsun Bekir? Tabii batırdığımız yeri temizlememiz lazım arkadaşlar.
Tamam, biz zaten sonra videodan sonra temizleriz ayırırız. O zaman ben tohumları hepsini mi dökeceğim tohumları? Hepsini dedi kameraman. Tamam, benim işim de bitti. Ben de başka tohum biz nasıl ekeceğiz? Sadece bunlar mı? Şey sana aldım. Allah. Döküyordum. Tamam, hepsini koydum değil mi? Bir yeter mi bu kadar? Şu ilk önce şöyle bir yapalım. Çünkü her taraftan çim çıksın. Bence hazır. Ee, üç yemek kaşığı nasıl olur? <laughs> Dur, dur. Az az koyayım. Bir yemek çok gitti. Bir yemek kaşığı sayalım bunu. Bir, iki ve üç. Bitti.
Ver bakalım.
Tamam, şimdi ne yapacağım? Bu bitti mi şimdi? Bitmiş.
Bayağı kattım. Bu iki sayalım arkadaşlar buna.
Şimdi üstünü kapatacak mıyız?
Bu da üç.
Şimdi kapatacak mıyız bunu? Hmm, bitmiş. Evet arkadaşlar, birazcık da parkta oynayacağız.
Evet.
Evet ve günlük sulama yapacağız. Bazı vloglarda sizlerin nasıl büyüdüğünü gösterebiliriz belki. E, tekrardan söylüyorum, bu videonun yorumları açık olmazsa diğer önceki önceki attığımız oyun videomuzda o, o, o onun yorumlarına yazarsanız seviniriz. Bu videonun yorumları kapalı olursa. Şimdi o zaman biz buraları temizleyelim ve parkta azıcık oyun oynayacağız. E, evet arkadaşlar, ben şu anda çeken benim. Bakın. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bekir'i çekeyim arkadaşlar öncelikle. Bekir, Bekir sen ben seni göremedim. Bir daha gel. Çekemedim tam. Bekir çık yukarıya. Açın. Hadi Bekir.
Kaç abone, kaç like? Bilmiyorum.
Belli değil.
Belli değil.
Evet, şimdi ben kayacağım.
Şimdi şimdi.
Şöyle.
O diyecek.
Oo! Evet.
Gel şimdi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da arkadaşlar bizim videomuza çıkmak istediler. Bir kere dur dur. Yok, aldım. Arkadaşlar. Hadi Bekir devam et. Şimdi şuradan kayalım. Şimdi o taraftan kayalım. Kayalım.
Ver.
Dur geç sen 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 geç.
Alalım.
Çok kısa bu ya.
Gel şimdi başka bir şeyler yapalım.
Şundan şunu deneyelim, moru.
Mor mu deneyelim? Sen sen kay, ben çekeyim.
Tamam.
Bekir çek kamerayı.
Tamam gel.
Uhu. Devam edelim. Evet.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Eyüp buradan kay şimdi, maviden kay. Eyüp geliyor. Huu. Kay. Burada da arkadaşlar yeşillikler var böyle. Evet.
Bir de şu yeşil kaydık almadığımız.
Yeşil kay. Aynen. Onu beraber
Bir de kaç dakikalık oldu Bekir orası?
ee, iki dakika oldu.
He, altı dakika boyu, altı dakika yapacağız. E, salıncaklar boşalsın, salıncaklar.
Evet. Salıncaklar boşalınca salıncak koyacağım.
Buradan da kayalım, bir videoyu durduralım. Salıncakları biz kapmak, salıncakları e, binmeye çalışacağız.
Kay. Kay. Hadi bak.
Siz ikiniz kayın, ben tutayım mı?
Evet. Evet tamam hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlerle beraber bisiklet süreceğim. Evet arkadaşlar. Birazcık ayaklarım yetişmiyor. Bu on on bir yaşına gelince arkadaşlar biz bence bu bayağı güzel olur. Bayağı güzel bineriz. Aslında on yaşındayız. <laughs> Neden on on bir dedim bilmiyorum. Herhalde o, Haziran'a daha çok olduğu için ondan dolayı hazır Nisan gibi bezbe. <clears throat> Biz bunlar arkadaşlar Nisan gibi bineriz bence. Tam, tam yeter. Ben şundan yapamıyorum. Buradan da arkadaşlar bu küçük olduğundan ayaklarımla sallanıyorum. Ama Manisa'daki fark da bizim orada çok yüksekte olduğu için böyle böyle sallanmam lazım oluyor ama burada hiç gerek yok. Burada ayaklarımla sallanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz saklambaç oynamak istedik. Kameraman sayacak, biz de Bekir'le saklanacağız. Hadi o zaman sa- kameraman saymaya geç bakalım, biz de saklanalım. Hadi bakalım, bakıyoruz.
Evet, kim kazandı? Ay, kameraman kazanmış. Ben yanlış yere dokundum ya. Şimdi kim ebe? İlk kimi gördün? Bekir ebe. Ama kameraman sadece çekecek. Aslında ben böyle çok bak. Hı. Arkadaşlar şimdi Bekir görüyor ha. Gördü ya. Ya o kadar yavaş, çok hızlı saydım kesin. Kesin bak kesin. Bakın köpeklere. Bekir ebeledin bizi. Arkadaşlar motorum nasıl? Hmm. Lan lan lan. Çok güzel ya, saçım var iyi. Evet. Öldürürüm sizi. Evet. Şimdi ilk önce ben kimi gördüm? İlk önce ben kameraman gördüm ama. İlk başta kameraman daha daha uzun, uzun boy olduğu için. İkiye bırakıp duruyorum. E gel. Evet, kameraman şu an. Evet, çünkü daha uzun olduğu için. Hayır, hayır.
Evet, video kaç dakika kaldı? Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, bakın hava karardı zaten, evimize, evimize döneceğiz ve videoyu bitireceğiz. Benim çim adamım burada.
Evde burada ben paketini çıkarttım.
Ben buna çok iyi bakacağım. Ben bunu çok sevdim. Ama birazcık yüzü sapık gibi duruyor. <laughs>
Benimki mutlu. Dil çıkartmış.
Hmm yapıyor ben. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Burada
Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
umarım kanalımıza ve bizi desteklemeyi unutmayın.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve
Hoşça
hoşçakalın.